Merhaba, amber nedir? Amber genelde parfümlerde alt notalarda kullanılan hayvansal kaynaklı güzel kokulu bir maddedir. İki yolla elde edilir. Birincisi, kutuplara yakın bölgeler hariç tüm okyanuslarda yaşayabilen bir tür dev balinanın denize attığı salgının kıyıya vurması yoluyla ya da balinanın yakalanmasıyladır. İkinci yöntem ise laboratuvarlarda sentetiğinin üretilmesidir. Kaşalot isimli bu sperm balinaları genellikle derin denizlerde ve okyanuslarda yaşar. Bu balinayı diğerlerinden ayıran özellik sindirim sisteminden salgılanan salgıda amber isimli güzel kokulu bir sıvı bulunmasıdır. Kesin olmasa da balinanın bu salgıyı sindiremediği sert, kabuklu ve kesici maddelerin sindirim sistemini tahriş etmesi neticesinde salgıladığı düşünülür. Balina bağırsağından salgılanan bir sindirim atığıdır yani. Kusma yoluyla dışarı atılır. Normalde koyu kahve siyah renktedir. Hava, güneş ışığı ve deniz suyu ile rengi açılır, kokusu belirginleşir. Yoğun hali değil fakat seyreltilmiş hali çok güzel kokar. Bir balina yılda üç yüz kilogram amber üretir. Ölen bir balinanın içinden ise yaklaşık kırk beş kilogram amber çıkar. Avlanması yasaklanmıştır. O yüzden Bahamalarda amber salgısı kıyıdan toplanır. Tıpta hipofiz bezi ve kaslar üzerinde etkisi olduğu düşünülmektedir. Ayrıca bazı ağaçların reçinelerinin fosilli olan kehribarına da amber denilmiştir. Karışmasın diye balinadan elde edilen ambere gri amber, kehribara ise sarı amber denir. İslam dini için misk gibi önemlidir. Hazreti Muhammed'in kullandığı kokulardan biridir. Misk-i amber de denir. Amberin içerisinde çok bulunduğu parfümlere gelirsek, sarı amber için örnek olarak Thierry Mugler'ın Alien, Hermes'in Merveille, Calvin Klein'in Euphoria, Stella McCartney'nin Stella parfümlerini, gri amber için ise Paco Rabanne'ın Olympia, Calvin Klein'in Reveal, Victoria's Secret'ın Angel, Jo Malone'un Dark Amber and Ginger parfümlerini örnek olarak verebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.